Aday arkadaşlarımız içerisinde sürdürdüğümüz siyasi konuşmalar faslının son halkası, son konuşmacı il başkanımız ve tekrar aday olan kardeşimiz Sayın Mahmut Tat Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum efendim.
Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, değerli divan, değerli milletvekillerim, değerli il başkanlarımız, değerli ilçe teşkilatlarımızın başkan ve yöneticileri, kadın kollarımızın il ilçe başkan yöneticileri, ülkü ocaklarımızın il ilçe başkanları ve yöneticileri, değerli delegasyon, muhterem hanımefendiler, kongremize misafir olarak gelen değerli misafirlerimiz, muhterem basın mensupları, Mersin Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatımızın 10. Kongresine hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Değerli dava arkadaşlarım, eskiden Mersin sol görüşün etkili olduğu, milliyetçi duruşun henüz dünyasında etkili, sözü dinlenen bir ülke istiyorduk. Bizler al bayrağını namus bellemiş, vatanına ve milli manevi değerlerine sahip çıkan, inançları uğruna canını veren bir millet istiyorduk. Bizler zengin kadar fakirin de köylünün de iyi yaşadığı, birimiz tokken diğerimizin aç kalmadığı bir ülke hayal ediyorduk.
Ve artık büyüyoruz derken 12 Eylül ihtilali önümüzü bıçak gibi kesti. Başta başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey olmak üzere ben dahil binlerce dava arkadaşımız hapislere atıldık. Uzun yıllar zindanlarda işkencelere maruz kaldık. Yıllar sonra Başbuğ Alparslan Türkeş Bey'in hapisten çıkıp yasakların kalkmasıyla mücadelemize devam ediyorduk. Ama artık yalnız değildik. 12 Eylül öncesinde göstermiş olduğumuz kararlılık ve dik duruşumuzdan dolayı evlatları bizim yanımızda olduğu için kızan analar, babalar da artık yanımızdaydı. Bize sahip çıkıyorlardı ve hızla büyümeye başladık. 40'lı yıllardan sonra başlayan, her geçen gün büyüyen, inançlı, güçlü Türk milliyetçiliği düşüncesi Başbuğ Alparslan Türkeş'le siyasallaşarak örgütlü bir siyasi hareket haline getirilmişti. Bizlerin siyasete soktuğu o gençler ise artık büyümüştü. Tarsuslu Ahmet, Mersinli Mehmet, Erdemlili Hasan, Silifkeli Hüseyin, Mutlu İbrahim, Gülnarlı Mustafa, Anamurlu Ali artık siyasettedir. Devlet kadrolarında, özel sektörde, ekonomik ve sosyal hayatta kendilerini gösteriyorlardı. Bizler kardeşlerimizle birbirimize öyle bir kenetlenmiştik ki hızla büyümeye devam ediyorduk. Büyüdük, büyüdük, bir iken bin olduk, bin iken milyonlar olduk. Ve bizler biliyorduk ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar olması yerel inisiyatife bağlıdır. Ve bizler Mersin'de öyle sağlam temeller atmıştık ki emindik Milliyetçi Hareket Partisi'nin kalesi olacak dedik Mersin. Ama bizlerin de gözden kaçırdığı bir şeyler vardı. 12 Eylül'de her birimiz bir tarafta milli sevdamız uğruna gururla hapishanelerde yatarken küresel güçler senaryolarını da hazırlamıştı. Değerli dava arkadaşlarım, bugünkü iktidar AKP her ne kadar 28 Şubat'ın ürünü olsa da bize 12 Eylül'ün armağanıdır. 12 Eylül'de siyaset yapan, mücadele eden, konuşan insanlar hapisteydi.
Dini siyasete malzeme yapanların önü artık açılmıştı. Milliyetçi kesimi cezbedecek sloganlar kullanıyorlardı. Örgütlenme biçimleri aynı bizim gibi gençler üzerineydi. Aradaki fark ise bizim gençlerimiz gururla davalarını savunurken onlar kendi derin devletlerinin temellerini atıyorlardı. Milli Türk Talebe Birliği adı altında tazecik gençlerin beyinlerini yıkadılar. 28 Şubat'tan sonra Refah Partisi'nin kapatılmasıyla birlikte Milli Türk Talebe Birliği üyeleri küresel güçleri ve yeşil sermayeyi arkasına alarak bugünkü AKP'yi kurdu ve hızla iktidar olup belediyeleri para gücünü ele geçirdiler. 12 Eylül bizim en acı günümüz olurken AKP'nin de doğum günü olmuştur. Ve bugün değiştirmediği 12 Eylül Anayasasıyla güya bizim hesabımızı soruyor. Ve gene insanlar bilmediğimiz sebeplerden hapishanelerde ve gene insanlar özgürce konuşamıyor ve gene demokrasi yok ve gene tarih bugünleri sorgulayacak ve gene birilerinin vicdanı rahat, birileri huzursuz olacak.